Herkese selam arkadaşlar. Bugün sorgum sudan otu tarlasını sulamaya gidiyoruz. 25 tane boru doldurduk. Şimdi tabancaları dolduracağız. Tabancalar fazla bu ama
Bilmem baba. Hangisi çalışırsa. Bir kınaplam var burada ama ne için kınapı koymuş?
vermişizdir diyedir.
Bir hata mı var bunun da?
Böyle ya, dik koyalım.
Aa, ben alışmışım öyle. Neyse.
Hı? Olmaz mı? Olur.
Yok, ben alışmışım ama nasıl istersen ben bizim arabada böyle koyuyorum.
İstediğin, bildiğin şekilde yap.
Ha tamam, ben bir şey demiyorum ama.
Bunun içinde de su var arkadaşlar. Tulumbanın içine doldurmak için küreği alalım.
Şamrel falan var mı içeride?
Bezleri alacağız. Şamrel var çuvalın içinde de. Şu bezleri de alacağız. Sarmak için.
Bir de şamrel daha iyi benim için.
Evet arkadaşlar, şimdi tarlamıza geldik. Tarlamız bu. Ne oldu baba?
Anahtar aldık mı şey?
Aldık aldık. Boru anahtarı aldık.
Adam ne demir kullanıyor sanırım. Tamam. Adam ne demir kullanmış.
Haydi.
Ha? Adam şöyle şu kübük alacak çok arkada. Ha şimdi oldu. Untumu koymadan bir şey bilemedim.
Birazcık geri bile gelebilir. Ya da tam sanki.
Haydi koy buraya. Ben elini koyacağım.
Tenekeyi mi atayım direkt?
Ben dikecektim onu. Ben dikecektim onu. Ben dikecektim sana. Sen çevir ağzını oraya. Şeye doğru çevir ağzını. Bırak bana sen. Bırak. Sen bırak bana ve...
Daha bir tane.
Tamam istemez. Bırak. İstemez.
Tamam, aldırtalım suyu.
Sonra bakarız. Çalıştırırsan önce motoru.
İlk önce aldırıyoruz be.
Öyle miydi? Hayır.
Koy elini şeye de su gitmesin tulumbadaki.
Orada güzel tut o zaman. Haydi. Bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı. Haydi.
Alıyor alıyor.
Ben bağladıysam alması lazım. Bence. Dur bakalım şimdi. Methetmesem kendimi. Methetmeyeyim yani, anladın? Haydi bismillah.
Dur dolduralım şeyimizi.
Doldur. Ama hava da yok hiçbir yerde, farkında mısın? Ha? Tükürük yok. Böyle cıvıl cıvıl böyle.
Aha.
Ha, haydi. Allah Allah.
Takalım, tak buraya baba sen.
Bakalım. Hadi bismillah. Ha, çalıştır motorunu sen.
Bak şeyi koymuşsun. Ben kırmızıyı bilerek koyuyorum ha. Neyse koy koy.
Fark etmez. Hayır.
Bunlar dönmüyor, bu borular dönmüyor.
Anladım ben. Anladım ama ben burada sabit duruyor ya diye.
Tamam.
Ben haklısın sen.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah.
Aldı mı? Şimdi aldı.
Her ababanı sen hey. Mesele ababanı öğretmen.
Gazı çok mu?
Dinle baba. Bak. Ama hey. O giderse keser. Tamam. Azıcık geri vur. Azıcık geri vur da. Tabancaları takmaya başladırsın. Anladın? Azıcık geri.
Tamam.
Azıcık daha. Yine gitmesi lazım da bak. Tabancana aşağı kaç tane? 12 tane. 1 metre atar öteye. Anladın? Aklında olsun.
Çekelim o zaman be.
Ha, istersen bu. Gelin acı.
Şimdi çekilir, bir daha çekilmez.
Onu da söyleyeyim sana. Sıkıntı yok.
Tamam sanki.
Ha? Nerede?
Yeter be.
Hadi bismillah. İnşallah.
Sen izalarına bak ha baba.
İnşallah patlak çıkmaz. İnşallah iyi oğlum. Ben ona göre koydum ama. Hay. İnşallah patlak çıkmaz. Maşallah hiçbir yerde hava yok ha. Bakayım ben o şeyi. Zaten şeyde daha gördüm ben.
Tulmadı.
Bulunmadan gördüm. Hiç şey yok. Hadi bak. Haydi ver burayı. Burayı.
Dur.
Haydi seni versene oğlum. Bak hey işte bile ha. Bırak. Bırak sen git oraya. Git sen oraya. Çek şunu. Ha. Aklında olsun geldi oğlum. Çekelim şuna. Islık yapmasın. Hep gören çekmeye.
Çekiyorum çekiyorum.
Ha hadi.
Çok çekmişiz ha.
Ver şunu.
Ha, çok çekmişsin, çekmişsin diyor değil mi?
Evet.
Doğru. Ver. Mühim değil. Hadi ver ver ver. Ver. Tamam.
Yıkayalım mı bunları da, gerek var mı? Yıkayalım mı bunları da, gerek var mı?
Ne yapalım?
Yıkamayalım onları be. Gerek var mı?
Tamam. Yok mu oğlum?
Şey. Tut sen abi. O arkası zor girer, önü kolay girer.
Tamam.
Dur bekle ama. Bekle.
Haydi. Dur. Haydi. Çek. Oh, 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 oh.
Ben gideyim gazlayayım birazcık.
Bak ayarlamasını yapmış. Bak. İyi iyi iyi. Olabilir ya. Problem değil ama
Birazcık ayarlamasını yapayım.
ne olur ondan var oğlum.
Woo!
Hiç olmaz böyle. Sınırı atmadan yeri tutmaz zaten. Anladın?
Evet.
Ha. Sınırı atmazsa yeri tutmaz.
Kısma gereken yerler var mı?
Hiçbir yer yok.
Dediğim gibi arkadaşlar işte şu kısım kalıyor. Bu kısım da serbest sulanıyor. Şuradan şuraya kadar falan. Ağaç boyuna kadar. Birazcık köşeli geliyor burası. İki boru kaç metre? 10 metre mi?
8.
8 metre mi? Kaç metre o zaman tutuyor? 1,5 boru mu attık biz onlara?
1,5.
O zaman 6 metre falan mı atıyor bunlar? 6 6 12 metre.
Ha.
Evet arkadaşlar. Tesisatı çalıştırdık. Şimdi hafiften de rüzgar başladı. Rüzgar başladı ama
Arada ama arada o da bakıyor. Her yerde böyle bir şey yapıyor.
diğer ikinci postayı da nasıl suladığımızı onu da çekerim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.